Birlikte daha önce tanık bile olan müthiş bir kutu açılımı ile sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Ee, tablet dondu bir saniye. Önce fişekçi isteyelim. yedi kat iksir mücadelesi gelmiş. Turnuvaya girelim hemen. Destem şu anda böyle. Hipnos'un destesiyle oynuyorum. Bir de şu emojiyi de aldım. Kıvılcım bu aralar çalışıyor. Neyse bir, birazdan efsanevi kutu açılımımıza başlayacağız ama önce şunları alalım. İlk önce Ender kutumuzu alalım bir tane. Ender çıktı. beş tane sıradan kutumuzu alalım. Efsanevi. yüz seksen tane Joker kart geldi. Ender. yirmi yedi büyücü. Efsanevi geldi. İnanamıyorum arkadaşlar. iki yüz yetmiş altın. iki bin yedi yüz pardon. Destansı geliyor. Bugün şansımız bayağı fazla. Bakalım buradan e, şampiyon gelebilecek mi? Hayır, destansı geldi. Şimdi önce buradan başlayacağım. Sonra da önceki sezon biriktirdiğimiz kutuları açacağım. Joker parçamızı alalım. Altın kutumuzu alalım. Aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı gidelim. Bir sürü güçlendirme iksirimiz olacak. üç yüz yirmi dört elit barbar geldi. Joker kart bize çok lazım. elli beş tane koçbaşı. üç bin üç yüz elli dört tane altın. on beş zümrüt. üç bin sekiz yüz seksen dokuz altın. iki yıldızlı şey. El-, elit barbar geldi yine. Altın. Bakalım ne gelecek. Bundan bayağı ümitliyim. İşte bu be. Birinci şampiyonumuz. Açalım hemen. Sıradan kitap çıktı. Çok güzel. Onun ödülleri sonra kullanırım ben. Devam edelim şuradan. Bir tane ründevi. yüz sekiz havan. iki yüz elli on altı iskelet ejderhalar. seksen bir tane de silahşör. Şimdi bir yıldızlı var. Bir yıldızla devam. on beş tane taşımızı alalım.
Bir yıldızlı kutumuz var. altı tane kasırga geldi. Evrim parçamızı da alalım. altı tane evrimim oldu. Acaba sizce ben ne açmalıyım evrim olarak? Dart Goblin ya da Kartopu düşünüyorum. üç bin dört yüz yirmi dört tane altınım geldi. Bir tane, bir yıldızlıdan bakalım yükselecek mi hiç? iki oldu. Tamam, başka yükselmedi. Savaş flaması çıktı. Çok güzel. Altın kutusundan dört bin beş yüz on tane altın. Dev sandık. Bir prens. yüz otuz altı bombacı. yüz seksen sekiz havan ve seksen bir tane domuz çıktı. on tane taş <clears throat> taş zümrüt alalım. Efsanevi geldi bir tane daha. Çok güzel. Bakalım ne gelecek. Sıradan devam. Topçu da gelmesi iyi oluyor bizim için. Daha çok ödevimiz var. İki yıldızdan bir efsaneviye kadar gelir diye düşünüyorum. Beni hayrete düşürdü açıkçası. Hızlı hızlı açalım şunları. Yani bunu açmıyorduk. Şunu açalım. Totem yapacağım şimdi. Sonra bunu açalım. Sonra bunu açalım. Ama yaramayacak. Çünkü bu var. Ondan dolayı yaramaz. Ee, ne yapalım? Açalım ya. üç yüz yirmi dört tane de yaramaz çıktı. Ha, yeni bir flama çıktı. Bu flamayı bayağı gördüm. Kullanan var. Güzel flama. üç bin dokuz yüz yirmi altı tane de para geldi. Birazcık daha para. Çift yıldızlı. Dev sandık. Yaramaz. Bunlardan altmış sekiz tane şifacı. Ya, dondu zannettim bir anda da. Donmamış aslında. Destansı çıktı üç yıldızlı. Taş. Bir yıldızlıdan bakalım gelecek mi? altı tane fırın. Fırın da on üç seviye olacak yakında. iki yıldızlıdan bir dört yıldız olur. Hadi beş yıldız olmadı be. on tane joker kart çok güzel.
Sandıklarımıza devam edelim açmaya. Destansı. Korumalara nerf geliyor. Ve yeni bir evrim gelecek. Ya cadıdır ya mezarlıktır. Bilmiyoruz ama ne olacağını. Cadıysa kötü, mezarlıksa iyi. Cadı ile olursa çünkü Pekka artı cadı desteleri çok artacak. Pekka bir de buff alacak gelecek sezonda. Pekka'nın tekrar meta'ya girmesini kimse istemez. beş tane taş. iki yıldız. Ee, ne yapalım? Açalım yani. Zaten videonun konusu... Oo, çok güzel. Bu çok nadir bir olay bak. Gece cadısı. üç yıldız. Bir tane daha çerçeve. Hiç emoji gelmedi. Dikkatinizi çekerim. yüz sekiz şifacı. Bir gece cad... Aa, internet mi gitti? Bir gir çık yapacağım hemen. Oyuna giriyorum şu anda. Tamam. Hem şey veriyor, gece cadısı, hem de şifacı veriyor. Acaba bir dahaki sezon golem oynamam için bana kart mı veriyor? Her şey olabilir. Ödüllerimizi alalım. Alsana ödülleri. Azıcık ödülümüz kaldı. Heh, buradaydık. üç yıldız. üç tane gariban kule birliği. beş taş. Bir yıldız. dört bin üç yüz on sekiz tane para. Şunu alalım. Şunu da alalım. Son, son olarak dev sandık sakladım buradaki yola. Elektro ejderha. Bence de maxlamamı istiyor o desteği. Barbar. Ama elit olanı demiştim. Normal dememiştim de. Neyse. Heh, işte bana bununla gel. Tüf tüf'e bayağı açmak istiyorum. Şunları açalım hızlı bir şekilde. Dev geldi. üç silahşör.
dört oldu. Para geldi. beş oldu. Bu altıncı. Hep de para çıkıyor. Bayağı para olacak hesabım. Eyvah eyvah. Golem yerine acaba iksir golemi mi diyordu acaba? yedi. Elektroru. Uçan makina. Kaç olduğumuzu bilmiyorum şu an. Hızlı hızlı açacağım. Goblinstein gelmesi gayet güzel oldu. İki, iki yıldızı. Üç yıldız deprem. Tablet çok kastı. Bakalım. Oo, çok güzel oldu elektro ejderha vermesi. T- İyice kasmaya başladı cihaz. Hadi bitsin ya. Ben de sıkıldım. Heh, bitti. Ha, bir de şurada bir sandığımız var. Onu da açalım. yirmi beş tane taş. Bir kafes. on iki ok. on dört minyon. on beş şövalye. yirmi yedi muhafız. yirmi yedi dart. yirmi sekiz havan. otuz dört ateş ruhu. E dalga geçiyor Supercell iki benimle herhalde de. Neyse. Büyüklük bende kalsın. Yükseltelim ödüllerimizi. Belki şuradaki sandığı da alabiliriz. Şifacıyı yükseltelim. Şunları, şunu yükseltelim. Bir tek keşiş yok hala. üç tane flamamız var. Her ne kadar şey diye sorabilirsiniz. Ee, senin hesabın eski olmasına rağmen çok boş diyebilirsiniz. Haklısınız da. Çünkü hesabımı e, iki bin yirmi beşten itibaren oynamaya başladım.
Ama emo harika emojilerim var. Bu var. Bu var. Bu yakında nadir bir emoji olacak. Bu var. Bu var. Bunları biliyorsunuz zaten. Değerli olarak şu ve şunu diyebilirim. Şunu hatırlamıyorum. Turnuvayla veriyorlardı sanırsam. Şu an neler açabilirim? İki tane top evrimim varmış. Üç tane de kartop evrimim varmış. Elektro ejderhaya basabilirim istiyorsanız. Şampiyon türde bir karta basabilirim. Goblinstein'a basmak istiyorum da basmayacağım. Çünkü altın e, altın şey var ya. Şövalye, o güçlenecek diyorlar. Böyle en düşük kartımız ne varsa ona bakalım. Seviyeye göre. Gece cadısı var. Gece cadısını basalım. Tamam. Şunlar var da kullanabileceğimlerime bakıyorum. Bir tek X-Ray'ini kullanabilirim. Onu da istemem ya. Golem, golem basmak isterim açıkçası. altı yüz sekiz tane Joker kartım varmış. Bu Allah'ın cezası karta asla basmayacağım. Bunu bilmenizi isterim. Kartopunu kullanacağım yakında. Kartopu basalım. Tamam, kırk beşe de geldik. Sandığımızı tekrar açalım. Umarım bu sefer dalga geçer gibi açmaz. Evet evet. Supercell böyle bir oyun. Şirket. Şunu yükseltelim. Küreselde bir golemci var mıdır acaba? Bir göz gezdirelim.
E, fan baloncuydu. Şu an başka bir şey kullanıyor. Japon belki şeydir. Şu Japon'a bakalım. Dev artı çift prens. Şarvit'e hiç bakmayacağım. Kore'ye bakalım. İksir golemi oynuyor bu. Ay Alex'e bakalım. Az önce bu adama mı bakmıştık? Yok, Japon'a, Kore'ye bakmıştık. Böyle bir deste oynuyor bu adam. Morten'e bakalım. Morten illa güzel bir deste oynuyordur. Yok, balon oynuyor. Sa- Savaş T V Royal'den bakalım. Birinci usta değil, nihai. Bu mu? Aynen. Gördüğünüz gibi hemen bir şey çıktı. Golem bakıyorum şu an. Golem destesi. Şu ne, golem mi? Yok, bunu hayatta kullanmam. Şöyle bakalım. Heh, işte bu. İşte bu. Bu desteden bahsediyordum işte size. Ama bunda şey, Boss Haydut yerine başka bir şey vardı. Boss Haydut yoktu. Gece cadısı ya da şifacı vardı. Gece cadısı nerede, onu alalım. on yedi dakika olmuş video. Hemen başlayalım. Maç bitince de bitirelim videoyu. İki evrimli oldu oduncu. Küçük destek kullanıyor değildir diyecektim de küçük destek kullanıyor adam. Şöyle. Ah be. Neyse, arkadan elektro ejderhamızı basalım.
Sadece bir kere vuracak. Tamam, çok iyisin elektro ejderha. Deste dönsün diye barbar varili attım. Çünkü destemiz çok hayvan gibi, çok çok yavaş. Ağır bir destemiz var. Şöyle atalım. Her ne, oduncu öldüğünce öldüğünde bile o küçük şeyleri öldürecek. Kasırga niye öldürmedi o şeyi? Çok ayıp yaptın kasırga. Çok büyük bir risk alacağım. Buz büyücüsüne güveniyorum. Olamaz. Tamam. Biz de üç taş oynarız. Hem ne kadar kulemizde alınmadığını da biliyoruz. Elektro ejderha. Bu oduncuyu da bastım. Aha, oduncu kilitlenecek, çok güzel. Tamam. Artık savunmaya yatabiliriz. Olamaz, ıskaladık. Biz madenciyi ezik bir kart diyebilirdik de bayağı güçlü bir kartmış. Hatta Nerf Miner derlerdi. İyi oyundu. Golem desteleri bayağı güçlü gerçekten. He, burada da iki yıldızlı kutumuz var. Dört yıldız oldu. kırk üç bin altın. Gayet güzel başladık. Bence burada bitirelim bugün. Yarın görüşmek üzere. Artık video atmaya devam. Bay bay.